Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Bugün bir video hazırlamak istedik kızımla beraber.
Evet.
Köyümüzde neler oluyor, neler büyüyor, neler yetişiyor doğal ve
Annem ki buraya fasulyemizi dikti.
kazdık.
Kastık.
Ot kazdık.
At.
Evet. Aferin kızım sana. Evet, mısırlarımız büyüdü.
Evet, buraya yaklaşık 2-3 hafta önce mısır diktik. Fasulye de var aralarında. Bugün de kazdılar.
Evet.
Çangal çaktılar dün de. Buralar fındık bahçesi. Böyle <laughs> oralar orman. Böyle incir ağacı.
İncir ağacı. Evet.
Burada küçük böyle bölündüğü için küçük kalan bir fındık bahçesi var. Ortasında ceviz ağacı var. Şurada beyaz gene gözükenler kestane ağacı.
Yakınlaştırabilirsin. Bak karşıda kestanelerimiz var doğal.
Şu kestane bu değil mi?
Evet. Hı hı, o. Kestaneler.
Karşıda komşuların evleri falan.
Ceviz ağacımız.
Evet, komşularımız.
Ne oluyor bu köyde? Fındığımız meşhur. Evet, fındığımız var, cevizimiz var, kestanemiz oluyor.
Evet, kestanemiz.
Mısır, fasulye, başka pancar, biber dikersen her şey oluyor.
Biber.
Bak tut ağacımız bile var. Bak görüyor musun? Bak bak aşağıda Mine.
Biber.
Aha bak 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 bak.
Ha, o mu? O daha küçük.
Şu tut ağacımız.
Ay ya.
Evet. Vermiş vermiş var. Evet.
Biber.
Evet.
Tut ağacımız bile var.
Biber. Biber. Biber şurada.
Biber de var.
Biber. Biber şurada.
Kabak büyümüş. Kabaklarımız büyüyecek. Onların videolarını da atacağız.
Ha, buradan çok net gözükmüyor ama aralarında çok fazla şey var.
İnşallah kabak yiyin.
Pancar var. Şurada armut ağacı var.
Evet.
Şu armut ağacı.
Evet.
Bu şu mu?
Ha bakın armutu görüyor
Kiraz ağacı.
Aha, kiraz ağacı.
musunuz?
Karşımızda hemen incir var.
Bakın kıyas ağacı. Kıyas
Ceviz.
Ceviz bu. Bak
kıyas.
Ceviz.
cevizi göster. Ha bak.
Ceviz.
Kıyas. Ceviz.
Aha vermiş.
Ceviz.
Ceviz.
Aa, büyüyecek, siyahlaşacak, içinden ceviz çıkacak.
Evet, ceviz de var.
Evet.
Evet.
Bunu bilmiyorum.
Başka başka ne oluyor? Bunun
Burada iki tane var.
iki tane mi var anneciğim oraya?
Evet.
Aa.
Size bizim başka bir bahçemiz var.
Ağacın tipinde de var.
Oradan manzarayı daha güzel bir şekilde gösterebiliriz. Şimdilik kapatıyoruz.
Evet. Evet, bizim diğer bahçemiz. Aa, geyik yemiş fasulyelerimi ama Mine. Kızım. Of. O kadar emek ettim ben ya.
Ya şu tip ya.
Ay şunu.
Şurayı göster, bir şey diyeceğim. Şu frakları dikmeden önce yapsalardı bunlar böyle olmayacaktı. Yani ileri zekalı oldukları için.
Öyle mi oldu Mine?
Bitirler.
Ama
Evet, anlat bakalım ne dikiyoruz biz?
arkadaşlar bana bakın ama bu çok tatlı.
Biz şu an bir şey dikmiyoruz.
Bu üzümlü kekim benim.
Bu çok konuşuyor ama ya.
O biber.
Ama bu üzümlü kekim. Yum yum yum.
Evet. Biber
Ne
Şak şak şok.
diktik.
<laughs>
Evet.
Bak gel Bahar, gel karpuz gösterelim. Gel.
Biberini ezdim.
Mine döveceğim seni Mine.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Nereye bastığınıza dikkat edin.
Önüne bastım, üstüne <laughs> basmadım.
Karpuzu bul.
Ha?
Karpuzu bul.
Bu.
Aferin kız sana.
Bir an pancar sanmıştım.
Evet. Hı?
<laughs>
Ah.
Bak bu da
Karpuz değil.
Bak bak. Aha. Aha. Aha.
karpuz.
Burada bizim karpuzumuz.
Sevinci erken büyüyor.
Öyle mi?
Ya da sizi terk ediyor.
Uş, karpuz diktik, biberler diktik, fasulye diktik buraya.
Ah. Ay. Burada bir de fındık diktik.
Bakın bana bak.
Evet.
Aslında burayı onlar verimli olsun diye kazmıştık ama anneciğim boş durmaz. 3 tane kazılmış böyle dikilmiş tarlamız var.
Evet.
Evet, ablamı çok seviyorum.
Allah olmayanların gözünü.
<laughs>
Sonra fındıkları göster.
Fındıkları gösteremem, nazar değer. Az şuna baksana.
Onu değil, küçükleri.
Nasıl nasıl?
Bunları diktik. 4 sene olmuştur. Olmadı. 3 sene olmuştur.
Evet.
Sonra arkadaş ekledik yanlarına kurumasınlar diye.
Anne.
Bunu onlar değil abimle biz yaptık.
Evet. Evet.
Çünkü geleceğin mirası bize kalıyor.
Az bak az bak konuşmaya bak.
<laughs> Doğrular.
Domatesler?
Bu domates mi?
Ay evet.
Ezeyim de.
Domateslerimiz büyümüş. Çiçek verdi bazıları.
Bunlar parayla satılıyor biliyor musun?
Evet,
Kızıl ot. Yok, kızıl derim. Ne?
salatalığımız da var burada. Evet. Ya her şey oluyor. Yeter ki emek edelim. Yeter ki
Emek önemli arkadaşlar. Ben haftanın 5 günü okulda. <laughs> Hafta sonları yatarak bunları elde ediyorum.
Evet, hafta sonları anneannesine babasına yardım ediyor benim kızım.
Evet, yapmıyorum.
Mısır.
Doğruyu söyleyelim.
Bak o mısırımız kemreli olduğu için bak nasıl büyümüş.
Ben de
Tamam.
bak ben de büyüyünce babalığıma, anneliğime yardım edeceğim.
Bu da çangal.
Aferin benim akıllı kızıma. Evet, kestane ağaçlarımızı görüyor musunuz ne kadar var bak.
Anne. Anne.
Evet, kestanelerimiz. Fındık bahçelerimiz. Fındık toplarken de video çekeceğiz.
Atlayımız.
Ondan sonra.
Bakın, bakın, bakın suya bakın. Ne tatlı büyümüşler.
Ay gerçekten mi kızım?
Evet.
Evet. Her şey var, yeter ki yapalım. Köyümüzde her şey oluyor.
Buraya bugün
Sadece birazcık emek edelim.
Sırtım kasılıyor.
fındık ilacı attık. Evet. Bunları söyle.
Ama benim kızım fındık ilacı atarken çekmedi.
Abla sırtım kasılıyor.
Ama ben attım yani.
Abla sırtım kasılıyor.
Nasıl attınız?
Abla sırtım kasılıyor. Sırtım.
Nereye attınız fındık ilacını?
Şu tarafa palas fındıklara. Buraya abim arkadaşıyla atmıştı. Oraları da bana kitledi.
Nasıl attınız? Ne kadar sürdü?
Yarım saat.
Neden atıyorsunuz fındık ilacını?
Verimli olsun. Böcekler yemesin diye.
Isırmasın diye. Mine yesin diye.
Acaba parasını yiyeceğiz biz fındığı değil.
Hı? Evet. Evet. Gel.
Sonra
Sonra?
Sonra <laughs> patlatla buralardan odun taşıyoruz. Ya, anlatacak bir şey kalmadı. Şurayı göster bak, orada ormanımız var.
Evet.
Oraya asla kesmiyoruz.
Orada da bir tane böcek geziyor. Evet. Komşularımızın evleri o kadar da şey değil bak. Yukarıda var. O görünen de bizim evimiz şurada.
<laughs> Bacası ben.
Kestanelerin ucunda. <laughs> Ne yapıyor anlamadım ki. Sesli söyle.
<laughs> Niye sesli söylüyor?
Bilmiyorum ki ne dediğini. Onlar kestane verecek. Kestane toplarken de video çekeceğiz. Fındık toplarken de video çekeceğiz. Ama bu videoyu izleyip de yorum yaparsanız çok sevinirim.
Kışın gelip bizden ceviz kestane alabilirsiniz. 50 lira kilosu fındığın.
Aynen.
70 lira kestanenin. Aynı civarlarda ceviz.
Evet.
Çok kazıklayacağım.
Şimdi aşağı gidelim. Ben patates dikmiştim, ona bakalım. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. Biz şu anda...
Ay ayağıma çamur girdi.
Ne girdi?
<laughs> Hiç sevmiyorum bunu.
Toprak girmiş. Bak pancarımız.
Bunları ben diktim.
Pancarı.
Ama bunu ben dikmedim böyle bir böyle.
Evet, onu Mine dikti.
Ben mi diktim?
Kim dikti onu?
Ben böyle sırayla diktim. Bak oraları ben diktim.
O pancarları benim kızım dikti.
Çok güzel dikmişim.
Evet, bu salatalıkları da dikti kızım.
Ellerime sağlık.
Bakın salatalıklar.
Bunları da ben diktim.
Evet.
Bakın.
Mine.
Nereden verecek bu salata? Bunlar salatalık mı?
Büyüyecek kızım, büyüyecek onlar. Evet, şöyle gidiyoruz.
Ya.
Bakın burada da fasulye var.
Ya.
Orada da pat patla biri gidiyor. Kim gidiyor? Muharrem abi gidiyor.
Balmaçlı yengeniz heyecanlı.
Patates. Bak, bakın, bakın, bakın patates de oluyor burada.
Anne patatesin dikeni çıkmış.
Bakın patateslerimi görüyor musunuz? Evet. Bu sene bayağı bir coştum. Bayağı bir emek ettim. İnşallah emeğimin karşılığını alırız.
Ettik, beraber yaptık her şeyi.
Evet, beraber yaptık. Bak kabak. Fasulyenin içine kabak büyümüş.
Ama bunlar daha büyük.
Büyüdü daha kızım.
Ne bu?
Patates.
Cidden mi?
Evet. Patates onlar. Dibinden patates sökeceğiz sonra. Çok güzel olmuşlar değil mi kızım?
Evet. Bunu söksek ne olur?
Niye söktün onu?
Yok, güzel olur.
Evet.
Büyüsün mısır.
Ama onu engelleme.
Olsun, engellemez. Evet arkadaşlar, bu da benim baharım.
Bücürüğümüz.
Bu çok güzel.
Mısır. O büyüyecek, mısır verecek değil mi kızım? Değil mi? O da bizim afacanımız geliyor. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Koş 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 koş.
Evin ikinci köpeği. Diğeri nerede?
Evet. Diğeri nerede bilmiyoruz.
Şu.
Gel.
Dalmaçya fındık.
Bakın, bakın, bakın.
Gel küçük küçük küçük.
Aa, bakın, bakın. Su çok küçük olduğu için ben bunu öpüyorum.
Sesim de çıkmıyor.
Evet. Sen bekle oraları, tamam mı? Geyik girmesin oğlum, tamam mı?
Fındıklarımız. Ve gerçekten bu sene fındığımız çok güzel var. Şu fındığa bakın ya Allah'ım.
Anne burada yumurta var.
Maşallah maşallah. Bu sene çok güzel.
Kuş yumurtası.
Evet arkadaşlar, daha sonra tekrar videoyu çekeriz.
Asıl manzarasını bahsettiğimiz yer burası değildi ama orayı da çangal dikerken falan gösteririz.
Karşı taraf. Evet. Orası çok güzel.
Çünkü oranın manzarası çok güzel. Gelecekte evimiz değil.
Evet, gelecek evimizin yuvası orası. Afacanımız da geliyor. Kokla kokla, geyik geliyor geyik. Seni bağlayacağım ben buraya. Neyle bağlayacağız Mine bunu buraya?
Buraya niye bağlıyorsun?
Bağlayalım şey, geyikler gelmesin. Hayt.
Ne?
Hayt.
Geyikler bunu.